Dans kulübüne. Seçmelere yirmi beş kişi katıldı. yirmi dördünü aldılar. Beni almadılar. Kesin torpil vardı. Bütün okula rezil oldum ya.
Nasıl rezil?
Ya bak şimdi ben her zamanki gibi dans etmeye başladığım zaman bütün herkes güldü tabii ki. Hoca da güldü kızım ya.
Of, gerçekten kötüymüş.
Bu kadar olsa iyi. Ben dans etmeye başladım. Arkamdan birisi hımbıl Suzi, hımbıl Suzi diye bağırdı.
Allah Allah, ne dans yaptın ki kızım bu kadar gülecek, merak ettim.
Ya bir şey yapmadım. Her zamanki gibi geçip dans ettim. Bak.
Vallahi ben olsam grubun ismini Hımbıl Kızı olarak değiştirir, seni de grubun başına koyarım Suzi.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun kızım?
Bak yapma, öğretmene söylerim.
Merhaba hocam.
İyi günler hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Aztek Kerim'i bekliyorsunuz hocam.
Senin üstüne vazife değil. Hem senin sandığın gibi de değil.
E, tabii öyledir hocam.
Kerime! Kerime! <laughs> Başardım Kerime. Albay kabul etti.
Kahramanım!
<laughs> O okumaya muhtaç çocuklar için yaptım Kerime. E tabii bir de senin için. <laughs>
Oo, tebrik ederim Asteğmen'im.
Kerime Hanım.
Yapma diyorum sana. Şşt, Hımbıl Suzi, yapma, ayıp.
Vukuat var mı ulan?
Ne avukatı olacak? Giren çıkan bile olmadı. Sıkıntıdan patladım ya.
Hı, demek ki herkes benim nöbetimi bekliyor. Ula ben buraya gelince işler karışıyor.
Senden kaynaklanıyor olmasın?
Uy, o ne demek ulan? Ne diyorum ki?
Neyse boş ver. Öylesine söyledim. Hadi nöbetler.
Şuna bak kilçuk. Sanki ben bir halt ediyorum.
Uhu! Müsait misiniz Laz Çavuş Hazretleri?
Müsait değilim. Git buradan, nöbetim var, aklımı karıştırma.
Ah aklını yerim ben senin. Bak artık öyleyi geçtik. Artık sende akıl yok. Hele karışacak akıl hiç yok.
Bak karıştı. Ne dedim ula ben?
Nöbet defterinde yazıyordu.
Nizamiye nöbetini vukuatsız olarak devraldım.
Vukuat. Ee, bir U daha eklenecek.
He, bol bulduk satalım değil mi?
Sen de haklısın tabii. Neyse, sen daha iyisini bilirsin. <laughs> Efendim benimkisi de laf, ben de terziye dikiş öğretiyorum.
Ee, bana baksana sen. Senin bir yardımcıya ihtiyacın yok mu?
Ne yardımcısı ola?
Ne bileyim, e, sana Nizamiye'de yardımcı olacak biri. Sonra e, şu sıcacık ortamda sana evinin huzurlu ortamını sunacak biri. Ya da kim bilir belki de sana çay ve kahve yapacak birisi.
He, olsa ne iyi olur.
Tamam, ben olurum. Beni Nizamiye'nin kadını yap Cemal.
Ula sen yine mantar mı yedin? Terliksi lollipop.
Yok be Cemal'im. Revirden iş çıkmıyor artık. Vallahi karın tokluğuna çalışıyorum, ne yalan söyleyeyim. <laughs> Beni yanına al da bir işim olsun.
Ula cit sapık sapık konuşma. İş bulma kurumu mu la burası?
Hadi ama. Ne olur, ne olur.
Ya git bak şimdi Aztek çarımcı olur ya.
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
La havle ve la kuvvete.
Ve la kuvvet işte cesaret. Cesaret Cemal.
Arkadaşlar, okulu tamir etmek vatana yapılan en büyük hizmettir.
Tüylerim diken diken oldu komutanım. Çok heyecanlandım vallahi.
Bir an önce başlasak iyi olur komutanım. Ben hemen hava raporlarını alayım, günü kararlaştıralım.
Sen lojistiği halledersin Ahmet Başçavuş.
Emredersiniz komutanım. Boya ve tamirat malzemeleri ne gerekiyorsa hemen tespit ve temin ederim.
Okulun tamiratı için de senin bölüğü seçtim Levent Üsteğmen.
Emredersiniz komutanım. Ben gönüllü listesini size arz ederim. Benim bölük bu işin üstesinden gelir komutanım.
O yavrucaklar artık sıcak sınıflarda ders yapacak. Hepinize güveniyorum. Aferin size arkadaşlar.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun komutanım.
Gel.
Babacığım, kabul günün mü vardı? Daha sonra geleyim istersen.
Siz çıkabilirsiniz arkadaşlar.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Kızım sen ne zaman büyüyeceksin? Bu ne patavatsızlık?
Espri yaptım baba. Zaten canım sıkkın. Dans kulübü seçmelerinde bana hımbıl dediler.
E hımbılsın tabii. Hiç yerinden kıpırdamıyorsun. Gençsin, biraz spor yap.
Aa, ya spor çok iyi olur. Ferit döndüğünde beni çalıştırır. Ne de olsa sporcu.
Ha, sen spor mu yapmak istiyorsun? Tamam o zaman. Her akşam bizimle spora çıkacaksın. Her akşam beraber koşacağız.
Ama baba ya.
<laughs> Nasıl? Rahatladın değil mi? He?
He vallahi çok iyi geldi.
Bana bak. Beni yanına alacaksın değil mi? He?
Bu gidişle müjdeyi bırakıp seni alacağım namussuzum. Ula biraz da boynuma yap.
Tamam. Sal kendini, sal, rahat ol. Şimdi iyi dinle beni. Levent Üsteğmen'e gidip şöyle diyeceksin. Komutanım böyleyle böyle oldu diyeceksin. Vedat'tan güzel nizamiyeci olur dersin, tamam mı?
Ula sen çavuş değilsin ki.
Tamam tamam. Onlar ufak bir ayrıntı. Ben istesem paşa bile olurum ama istemiyorum.
Ula bırak şu gevezeliği, şu boynuma biraz masaj yap hadi. Oh. Aferin sana uşağım. Oh.
Allah'ım bu ne?
Ne oldu ula?
Ee, yok bir şey. Kolunç olmuş.
Ah. Oh. Oh. Uşağım ne kadar hafif ellerim var. Sanki pamuk gibi.
Vallahi mı? E o zaman yerim ben o pamuk ellerimi. Ha?
Oh, sanki karayeli gibi. Ne güzel geldi vallahi.
Uzan istersen sırtını da çiğneyim çavuş.
Uy. Sen ne kimsin ula?
Bil bakalım kimim?
Kim ki ula bu? İki dakika şuraya gözlerimi kapatayım dedim. Hemen kiz mi aldın içeri? Al beni ula seni yanıma.
Bir dakika bir dakika benim suçum yok. Bir anda gökten iniverdi. Tövbe tövbe. Şey hanımefendi. Ee, bu güzel ziyareti neye borçluyuz acaba?
Neye borçluyuz acaba?
Şişt, yorma kendini, sakin ol. Ben anlatacağım şimdi sana. Ee, yoksa cazibeme mi kapılıp geldiniz? Ha? Çünkü kadınlar genellikle ışıltımdan etkilenip bana uçarak gelirler.
Uy.
Eminim öyledir asker. Bak bakalım kayıt defterine biri gelecek diye yazıyor mu?
Hah, burada bir not var. Yüzbaşı Deniz geleceğimiş. Ee?
Hmm, geldi mi peki?
Gelmedi. Bir işi mi var dedi yüzbaşı ile?
Ha?
Yok ama sizinle çok işim var galiba.
Nasıl bir işmiş bu? Hayır ben birden çok heyecanlandım da.
Pişti. Hekimoğlu ve Yemişçi. Sizi ilk sıraya yazdım. Kaydımı yapın, kimliğimi getirin. Hadi bakalım. Bay bay.
Hay hay. Efendim nasıl bir sıraymış bu? Abicim aşık oldum lan ben.
Piyade yüzbaşı Deniz Kaya.
Hı?
Yüzbaşı Kaya. Kaya yüzbaşı. İyi ama bu kimlikte karın resmi var ola. Eyvah!
Aman be ya. Bu ne kardeşim? Sabah içtima, akşam içtima. Canlarım bizi